Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki banyoya girdiğinizde çok uzun saatler banyoda kalıyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi hazırladığımız bu vekfe nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evde banyoda yüksek bir yerde saklayın. İlk önce ekran görüntüsünü alın, sonra bilgisayar çıktısı olarak alın. Yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonucu göreceğizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.